Merhaba arkadaşlar, ben AndroKing Gaming'den Emir ve bugün sizlerle bir tane duyuru yapacağım arkadaşlar. Bu duyuru videosu ne üzerine olacak? Arkadaşlar, yeni serimiz modlu survival olacak. Minecraft'ta modlu survival çekeceğim arkadaşlar. Ama bana mod önerin. Birkaç tane mod toparladım ama birazcık daha moda ihtiyacım var. Söylerseniz yorumlarda çok mutlu olurum. Gerçekten söyleyin, hani yorum atılmıyor. Bunun hakkında bir fikrim yok hani. Yorum niye atmıyorsunuz? Gerçi daha atacak kadar abonemiz yok arkadaşlar. Gerçi önemli olan abone değil. Bizim video çekmemiz ve sizin de <laughs> like atmanız diyecektim. Ne like abi? Yani like atsanız olur, atmasanız olur. Ama like atınca ben emeğimin karşılığını aldım sanıyorum. Neyse bu konuları geçelim. Biz arkadaşlar modlu survival'a başlayacağız. Bana mod önerin arkadaşlar. Yani güzel modlar olsun. Hani sizin eğleneceğiniz modlardan olsun. Güzel modlar olsun. Böyle kolay modlar <laughs> olsun. Şaka şaka. Yani mod söyleyin. Bu arada bayramımızın ikinci günü de kutlu olsun arkadaşlar. Neyse. Bu kadardı bu önemli duyuru videosu. Arkadaşlar yarın video gelmeyecek. Bugün geldi ve dün geldi ama bugün ya, yarın gelmeyecek. Bunu söyleyeyim dedim. Neyse. Bayramımızın ikinci günü kutlu olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.